Kalp bir gencinedir, cismim anın viranesi. Kalp bir hazinedir. Cismim de onun viranesi. Hazineleri viranede saklarlar. Gösterişsiz, kimsenin gözüne batmayacak. O yüzden de derler ki harabat ehline hor bakma zakir, defineye malik viraneler var. Dışına bakıp da kıymetsiz zannetme, mahcup olursun. Kepenek altında aslan yatar. Senin o virane dediğin yerde, beş para etmez dediğin abanın altında ne erler yatar. Peki neden hazineyi viranede saklarlar? Kem gözlerden saklamak için, naehil olanlar görmesin diye. Layık olanlar arasın bulsun diye. Peki böyle kıymetli bir hazine, kalp isimli bir hazine ki Beytullah'tır. Allah'ın evidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Kabe-i Şerif'e baktı ve dedi ki, ey Kabe çok büyüksün. Vallahi çok büyüksün. Ancak yine vallahi herhangi bir müminin kalbi senden azizdir. Kalp. Arşullah. Ve sen bunu taşıyorsun. Neyle? Nerede? Viranede. O virane de bedendir işte. Nasıl virane beden? Vefat ettiğin zaman görürsün. Adam öldüğü zaman demiyorlar ki ya adam 80 sene yaşadı şu binanın içinde yahu. Şuraya yatakta bir gece daha yatsın. Evet. Alelacele, süratle defne götürürler. Gecikirsen belediye devreye girer. Alo 188. <laughs> Peki çok kıymetliydi bu. Tıp bununla meşguldü, bütün ilimler bu insanla meşguldü, beden o kadar kıymetliydi, üstüne bir sinek konsa bir sürü şeyler, aletler var işte. Sivrisineği bile kovuyordu. Çok değerliydi hani. Ruh onunla beraberkendi o değer. Ayrıldıktan sonra hiçtir. Hiç kıymeti yoktu. Bütün değeri candan alıyordu. Ruh veya can insan bedeninde kolunu kanadını gizlemiş vaziyette durur ve bedene dermiş ki, Hazreti Mevlana böyle buyuruyor. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri böyle buyuruyor. Ruh bedene der ki, çok hava atıyorsun ama ben aradan çıkarsam görürsün kıymetini. <laughs> Derhal defnederler. Hani nerede kaldı o kıymet? Hiç, hiç, hiç kıymet kalmadı. Kalp bir gencinedir, cismim anın viranesi. Feyz bir bahri keramettir, sözüm dürdanesi. Feyiz ise bir keramet denizidir ve sözlerim o denizden çıkarılmış incilerdir. Sözümü yabana atmayın.